Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle beraber şu an Brawl Stars oynuyoruz. Ve şu an kuletimizi aldık. Arkadaşlar az önce yayın yaptım. Yayın kapandı. Bilmiyorum ama neden kapandığını. Şu an oyuna gidiyoruz. Bakalım işte. Tam bugün dört yüz kupa kastık arkadaşlar ama yayın kapandığı için maalesef. Şu an hadi be. Arkadaşlar inşallah bir elli abone oluruz ya. elli olamadık bir türlü. Ölmedim. Nasıl vurdu öyle? Şu an böyle vur. Abi ya nasıl vuramıyorum ben? Arkadaşlar yakında kafa topu da oynarız. Ama dördüncüyüz şu an. Colette'imi üç seviye yaptım. Bir seviyede yirmi rütbe yapmıştım arkadaşlar. Şimdi yirmi rütbe yaptım ama iki. Şimdi de şey yapalım. Arkadaşlar tablet oynamak sıkıntılı oluyor. O yüzden vuramıyorum. Uç ya sen ne bir cins Rico'sun. Rico'ya az vururuz ama ya. Hayır. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Vuramıyoruz, gördünüz mü arkadaşlar? Öldüremiyoruz bir türlü. Hayır ya, keşke gitmeseydim oraya kadar. Tak tak. Çinli ya, pis Çin. Koronayı da onlar çıkarttı zaten. Şu an doksan dört olduk. Arkadaşlar bir on kupa sonra şey olacağız. Videoyu uzatmak için yine maç yaparım. Gördünüz mü arkadaşlar, adam kendini nasıl savunuyor. Şu an hadi biz şey saldıralım. Hadi tak diye vur vur vur. Gel. Arkadaşlar ben Colette'le kutu almıyorum bilerek. Pusuyorum. Oha. Ben Jessie'ye tutturamadım ama Jessie bana tutturdu arkadaşlar. Hop tak.
Şu an. Hem arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Bu ikinci videom olacak şu an. Bu, bu ay çekiyorum arkadaşlar. En son videomu sanırım dün atmıştım. Şey yapmaya çalışacağım. Sanki Miraç'ın sesi geliyor. Hadi be. Dört olmadık bir türlü gittik. Ay çok heyecanlıyım. Kutu biriktiriyorum. Kutu açılımı yapınca zaten ya efsanevi verecek ya lüyü verecek arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi yürü git yürü git yürü git uç. Şu an üç. Hayır abi vursana. Ya yürü git ya, o adam olmuş iki günde burada. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar donup kalıyor. Ben tıklamadan şey oluyor. Bakalım kaç kupa. on bakalım. Arkadaşlar doksan sekiz. Son iki kupa. Son iki kupa sonra şey yapıyor. Bu videoyu kısa tutacağım herhalde, bilmiyorum. Maç daha yapalım. Birazdan sanırım çocuklar beni çağırmaya gelecek arkadaşlar. Binadan çocuk sesleri geliyor. Sen buradan kes kafanı ye. Tak. Hadi alayım. Al. Heh. Tablet kas kasmıyor. Ellerim terlediği için hareket etmiyor arkadaşlar. Oy dört yük. Şimdi altı yük olacak arkadaşlar Egemen. Tövbe tövbe. Ölen öldüren kişi kulübüne yazmış ya. Mikil mikil yazmış. Ben tersini söylüyorum tabii ki de arkadaşlar. Hadi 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 öl öl öl. Son iki kupa kaldı. Dördüncü olmaya çalışıyorum, en azından karımız olsun veya üçüncü. Hadi öl ya. Öl işte ya. Ölün biriniz. Ha tamam, bir kişi daha ölsün. Bir kişi daha ölsün bana yeter. Dördüncü olsam yine yeter. Tam beş yüze bırakmak istemiyorum. Aferin. Zaten bu çocuğun ismi küfürlüydü. İyi ki öldürmüşsün. Colt. Öldürmüş adamı. Oo, orada şey var. Yok ben aşağı kaçayım abiciğim.
Aa, aa burada da varmış ya. Öldük öldük zaten, boş verin. Dördüncülük de iyi. beş zaten. O yirmi rütbe yaptık, tamamdır. Şimdi gelsin paracıklar gelsin. Gördüğünüz gibi on beş on sekiz bin beş yüz olduk. Yakında on dokuz bin olacağız işte. Burada arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Şimdi kutularımız var. Kutularımıza bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam şeye kadar yirmi yedi. Arkadaşlar tam buraya kadar biriktirdim. Söylemiyorum bile ki şimdi buralara kadar biriktirdim. Ya da otuz üçe kadar veya otuz beşe kadar da biriktirebilirim. Ben en iyisi biriktireyim. Store kutu açma videosu yaparız. Ve arkadaşlar ben burada videonun sonuna geliyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.